Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu, Temiz Süleyman, Aslan Süleyman, Kaplan Süleyman. Benimle ilgili bir tweet atmış. Pislik mafya <laughs> demiş. Ondan bir gün önce suç örgütü demişti. Bugün size Temiz Süleyman'ı anlatacağım. Silivri Emniyet Müdürü, genç, tertemiz bir arkadaş. İntihar etti. Basında bu şekilde yazdı geçti. Kafasına sıktı dediler. Tamam. Bunu da konuşacağız. Emniyet müdürü arkadaşları onun neden intihar ettiğini biliyorlar. Neden söylemiyorlar? Temiz Süleyman'a da soracağız bunu. Temiz, tertemiz Süleyman. Süslü Süleyman, Sülü Süleyman. Söylemediler çünkü söyleseler inanmayacaklardı. Şu bu sebeple onları cezaevine atacaklardı. En iyi ihtimalle de onları sürgüne yollayacaklardı. Demek ki insan bazen imkanları oluşmadığı için kendi düzeni bozulmaması, sevdikleri sıkıntıya girmemesi için anlatmıyormuş. Ancak bir nokta var. O nokta geldiğinde benim gibi hayatı plan üzerine geçen bir adam planlarını rafa kaldırabilir. Aklını tatile yollayabilir. Kader böyle yazmış. Bize rahmetüye iman etmiş insanlarız. Bize yazılan başımız gözümüz üstüne. Kardeşlerim inanmayın. Bunların hepsi yalan. Temiz toplum diye bir şey yoktur. İnsan kirlidir. Sadece profesyonelce insanları kandıranlar vardır. Dediğim gibi ben kurtarıcı değilim. Öyle bir komik duruma kendimi düşürmem. Ama namus sahibi adamım. Biraz sonra bazılarını anlatacağım ben. Biraz sonra bazılarını anlatacağım. Vicdan sahibi, namus sahibi, şeref sahibi olan arkadaşların, genç arkadaşların yüreğine sesleniyorum. Bana diyorlar ki pazarlık yapmak için parça parça bir yayın yapıyor. Bence siz analistlik görevinizi bırakın. Televizyona çıkıp analist manalist böyle süslü kelimeler. Lan bırak!
Adama sormuşlar, kadına sormuşlar. Kişiyi nasıl bilirsin? Kendim gibi demiş karşımdakine. Öyle bilirim. Çok özür dilerim. Benim namusum, şerefim pazarlık konusu değil. Ama siz kendi namusunuzu, şerefinizi pazarlık konusu olarak görüyorsanız o sizin sorununuz, benim değil. İlk videoyu yayınladığımda kıramayacağım herkes aradı. Herkes aradı. Hepsine ters konuştu. Bir daha sakın beni aramayın dedi. Benden de uzak durun dedim. Başıma yakında felaketler gelecek. Uzak durun, size gelmesin o felaketler dedim. Ama sakın bir daha benden rica etmeyin dedi. O ne demek dedim ya rica. Ulan bizim namusumuz, şerefimiz. Lan bizi küçültmek istediler dedi. Hey hey. Tekrardan söylüyorum. Benim namusum pazarlık konusu değil kardeşim. Bana bu kötülükleri yapan Mehmet Ağar orada olacak. Hakkında hiçbir şey yapılmayacak. Tolga Ağar Marmara Başkanı yapılacak. Lan kardeşim sen Elazığ milletvekilisin. Doğu Teşkilatı'nın başkanı ol. Marmara Başkanı ne? Bana karta kart. Pelikanlar. Orada mısınız? Derinciler orada mısınız? Eee görüşeceğiz.